Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz.
Lan ışık da güzel geliyor ha. Dışarıda yakışıklıyız. Evde bu kadar belli olmuyor da dışarıda fenayız ha.
Yine övme sezonu başladı kendini. Evet arkadaşlar, bugün dedik ki farklı bir şey yapalım. Hem fiyatları gösterelim yine. Giyim, giyim fiyatlarını bakalım ne kadar farklı Türkiye'den.
Ama farklı bir şeyin fiyatı olsun.
Hani L C Waikiki'ye hem daha kolay karşılaştırmanız için L C Waikiki'ye gideceğiz. Fiyatları göstereceğiz. Siz de Türkiye'deki fiyatları biliyorsanız eğer karşılaştırıp aşağı yazabilirsiniz. Ucuz mu, pahalı mı? Fiyat farkı var mı onu söylerseniz çok iyi olur yorumlarda.
Çünkü giyim pahalı diye geçiyor buralarda Ukrayna'da.
Evet.
Çok pahalı başlıklarda, kalemlerden birisi giyim. Biz de onu size bir göstermek istedik. Tanıdığınız bir marka olsun dedik. Karşılaştırın bakalım. Pahalı mı? Ne kadar pahalı? Aşağı yorum olarak yazmayı da unutmayın. O zaman hadi videoya devam edelim.
Hadi o zaman geçelim videoya.
Evet, şu anda geldik L C Waikiki'ye. Tişört reyonu. Türkiye'dekinden hiçbir fark yok.
Gördüğünüz gibi aynı. Fiyatlara bakıyoruz. Fiyat çıkmadı. Şöyle bir tişörtümüz var. Kendisi bir tişört. Fiyatı yüz seksen dokuz grivna.
Neymiş fiyatı? Arada kur yukarıda. Onu siz bölersiniz kendi şeyinize göre.
Oradan bölüp bulursunuz.
Üstteki beyazı göster. Unique.
Mesela minik güzelmiş bak bu.
Aç bakalım.
Böyle. Ha, abicim bundan bir tane daha bulamaz. Bundan bir tane daha yok.
Fiyat.
Fiyatı yüz otuz dokuz grivna.
Bu ucuz.
Bu ucuzmuş.
Bunu alın.
L C Waikiki, Waikiki, Waikiki o kadar da şey değil.
Waikiki.
Fark yok aslında.
Muhammed Ali var.
Muhammed Ali var. Türkiye fiyatlarını siz biliyorsunuz. Karşılaştırın aşağıda. Şöyle. Görüyorsunuz.
Fiyat.
Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz.
Şimdi bunların şeylerinde Made in Türkiye yazıyor zaten hepsinde.
Evet. Türkiye'den geliyor ürünler zaten. Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi böyle hepsi.
Atlayıp koyayım ki. Ayıptır.
Türk'ün malı Türkiye'de kalır.
Ne alaka, dışarı çıkmış işte. Gördüğünüz gibi tişörtler böyle.
Tişörtler böyle. Biraz çok olmakla beraber.
Fiyatlar aynı.
Şort var. Ama bak ceket var burada.
Yani kot ceket var mesela şu an. Görüyorsunuz.
Al bakalım şöyle eline bir.
Aldım.
Biraz ince gibi.
Kendisi dört yüz elli dokuz grivnaymış. Türkiye'de de vardır. Karşılaştırırsınız sizin.
İndirimden gelmiş ama bu güzel bir indirim. Bence bunu alabilirsiniz. Güzel ama ha. İşini görür bu. Bunu alıyorsun geçiyorsun. Burada full tişört bak.
Burada da farklı farklı tişörtler var. Ortalama fiyatlar yüz otuz dokuzdan yüz doksan dokuza kadar çıkıyor. Ha, yüz dokuza buldum.
Kaça buldun?
yüz dokuza daha da ucuzluyor bak.
Onun şeyi az, baskısı az.
Evet, tişörtler böyle. Ortalama bir tişört.
Gördüğünüz gibi her yer tişört.
Bura bu kadar.
Mesela böyle bir tişört var. Abicim bak güzel bak. Güzel mal bu. Elle bak. Elle dokusuna bak.
Vay.
Güzel mal.
Kaça bu?
Bu biraz tuzlu abicim.
Kaça?
Sana iki yüz altmış dokuz olur.
on yıl gider mi bu?
<laughs> on yıl abartma abicim.
yirmi, yirmi lira vereyim buna.
Olmaz. iki yüz yetmiş sekize indiremem. yetmiş sekize indiremem bak. iki yüz altmış dokuz ama. Şort var.
Bu da güzel bir şortmuş gerçekten.
üç yüz elli dokuz.
Biraz ama şey gibi değil.
Ne?
Havalı bir şort.
Havalı.
Plastik gibi değil yani böyle.
Yok şey ya. Kumaş. Kumaş da değil. Ne?
Kumaş.
Likralik mi oluyor?
Likralik.
Likralik. İyice bütün karmaşa oldu. Ve tişörtler falan var. Görüyorsunuz. Buralar biraz yeni sezon olduğundan pahalı.
Bunlar bir YouTuber şeyi zaten.
iki yüz otuz dokuz.
YouTuber giyimi.
Burada hemen bir tane pantolonumuz var. Şort pantolon.
dört yüz kırk mı?
dört yüz kırk birim vermiş.
dört yüz kırk. Şu alttan bir hemen ayakkabı göster. Kombin yapalım.
Hemen size ayakkabı görüyorsun, yaz, yazdık.
Üf.
Bunu giyiyorsun. Ayaklar yandı ondan sonra.
Fiyat
Fiyatı üç yüz doksan dokuz lira.
dört yüz kağıt. yüz lira mı diyorsun yani buna? Evet, klasik erkek giyimin vazgeçilmezlerinden olan.
Şort. Bu TikTok şortu. Yırtık.
Ama şeyi de böyle değil mi? Adı da öyle. TikTok şortu.
Bunun, bunun fiyatı üç yüz seksen liraymış. Gördüğünüz gibi.
Hemen bir yanındaki az delikli.
A- aşağıda da örnekleri var. Bu gri. Katlamalı falan katlamışlar bak mesela. üç yüz kırk lira.
Her şeyde indirim var yalnız.
Ya standart L C Waikiki Türkiye'de de aynıydı zaten.
Bu.
Hep böyle kırmızı etiketler. Tişört yüz dokuz. Hemen pantolonlar var mesela.
Geldik. Zorlu kesim.
Siyah. Fiyatı yo L C Waikiki.
Markası ne? Pedro mu?
Gördüğünüz gibi. Abicim bunlar yakar seni biraz.
Güzel mi kumaşı?
Yakar bu yaz aylarında.
Hepsi, bak şu var.
Sıkıntı yaşarsın.
Ozan'ın çok sevdiği bu.
Süper skinny.
Süper skinny giyiyor Ozan.
Bak. Bak açayım mı? Açın. Hazır mısın? Bak gördün mü? Böyle.
Bayağı iyi.
Fiyat üç yüz kırk grivna. Genel herhalde üç yüz kırk grivna.
üç yüz kırk. üç yüz kırk kaç para yapıyor? Siz bölün işte. Böyle klasik.
Ürünün Türkiye'deki fiyatını biliyorsanız aşağı yazın ki biz de öğrenelim. Hani ne kadar fark varmış görelim.
İşte sülüm, silimler, sülümler, süper sikliler.
Silimler, şeyler. Süper skinny, silim, normal.
Her şey var.
Öyle değişiyor.
Çoğunun fiyatı da ortalama.
Fiyatlar aynı. üç yüz doksan dokuz mesela.
Ha, burada pahalı var.
Şortlu. Bu
Bak yarım olmasına rağmen pantolondan daha pahalı.
Senin vücudunu sarar o yüzden. üç, yedi yüz seksen grivna. yedi yüz seksen grivna mı?
Bak bu var. Bu biraz pahalı.
beş yüz, beş yüz yirmi dokuz gördüğünüz gibi.
Böyle görüntü.
Çantalar var gördüğünüz gibi. Mesela çanta fiyatımız iki yüz altmış grivna.
Şöyle bir bak. Böyle bir kötü gibi lan sanki.
El valizi var. El valizi. Para koyup içinde gezdirebilirsiniz.
Al bakayım eline bir.
Ha?
Eline al bakayım bir.
E, neyde bu şu an? beş yüz grivna.
Fena değil. beş yüz gram, beş yüz çok ya. beş yüz. Ya parası olanlar için.
Biraz şekilli ya. Para doldurmalı herhalde. Şimdi ötüyor ya.
Bak bu var. Ya bu şık duruyor. Bu pahalıdır kesin. Al bakayım bunu eline.
Fiyatı yok bunun yalnız.
Nasıl yok?
Yazmamışlar bunu. Fiyatı, fiyatını sökmüşler bunu.
Arkasında falan vardır. O zaman koy geri.
Güzelmiş bu. Pahalıdır bu.
Reyon böyle. Bak gördün mü? Kalabalık. Değil.
Kalabalık anlatmaya gerek yok.
Kalabalık değil. Geldik erkeğin vazgeçilmezi.
Evet, çorap.
Çorap.
Çorap uzun. Çok uzun çorap istiyor. Burada kaç tane var? Ki beş tane var.
Dört tane. Beş mi?
beş tane var evet. beş tanesi yüz kırk grivnaymış. yüzde yirmi iki indirimli.
Kısa var burada bir de.
Ne şey oluyordu bunlar? yedi taneymiş bak bu.
Kısa çorap işte.
Fiyatı gördünüz.
yüz seksen grivna.
yüz seksen grivna yedi tane. Al git, al git.
Yazın geldim buraya, ne yapacaksın?
Yazın geldin burada deniz şortun yok. Havuza gireceksin, neyle gireceksin? Donla mı gireceksin? Hayır. Geliyorsun L C Waikiki ile.
L C bunu da düşünmüş.
Mesela üç yüz altmış grivna. Rengarenk. Bir dikkat çekersin bu öf.
Çok iyi bu.
Yakıyor. Ortamda daha iyi gözükür yalnız.
Fiyatı da, fiyatı da güzel ama.
Evet.
Türkiye fiyatını bilmiyorum ama.
Yani. Terlikler var. Terlik lazımsa. yüz kırk grivna. Hemen yanında köpekli havlumuz var. Gördüğünüz gibi. iki yüz altmış grivna.
Evet.
Nasıl? Bak kısa bu bir de ya.
Bu çok çok şeyli bu ya.
üç yüz doksan grivna.
Bak ben şunu beğendim. Ha onu elinde dokunduğunu. Ananaslı.
Ama bu ananaslı klasik.
Görüyor musun?
Anlatmaya gerek yok.
Fena yapışır bu götünüze bu.
iki yüz yetmiş grivna. Bu olay farklı yerlere gidiyor. Bir havlu daha var, plaj havlusu.
Böyle. Bu kadar ama. <laughs> Bak başka yok. Ayakkabı reyonu bebek.
Göz gibi ceketler var, kravatlar var, gömlekler var.
İş görüşmesine geldik buraya.
Ama bunları unutmuşsun.
Ceketi unuttum. <laughs> Ne, ne, ne şeyse. Nasıl bir
Ceket nasıl? Nasıl? Ceket yakıyor. yedi yüz otuz grivna fiyatı da.
fiyat? Ceket mi bu?
Evet, sadece ceket.
Ceketmiş.
İçindeki gömleği de istiyorsan üç yüz kırk grivna.
Gömlek bin oldu. bin grivna.
Pa- pantolon var orada hemen. Tamamlayalım bak. altı yüz elli dokuza da pantolon var. Al git tamam. Burada yine gömleklerimiz var. üç yüz grivna.
Bak siyah gömlek ne kadar? Klasik erkek.
Siyah gömleğimiz üç yüz kırk grivna.
iki yüz kırk grivna.
Arkanda bak hemen gömlekler var çeşit çeşit renk renk. Hepsinin fiyatı iki yüz doksan dokuz grivna.
iki yüz doksan dokuz.
Evet, üç yüz yetmiş dokuza da varmış. Tamam.
Yine götü oldun. iki yüz seksen dokuz oldu ama.
Yok. Neymiş? Vay anasını ya.
iki yüz seksen dokuz. Bura böyle.
Tamam.
Oğlum ya.
Kanvas, kadife, pantolonun istediğinizde akla gelen ilk renk. Fiyatını da görüyorsunuz. üç yüz, şey, üç yüz doksan dokuz lira.
dört yüz kağıt. yüz lira. Bir sürü rengi var. Gördüğün gibi bak buralar.
Bak çok açık istedim.
Bu çok açık ama.
Kremi.
Bu kirlenir bu. İşte dört yüz kırk lira yazıyor işte şeyinde de.
Lacivert istedim. Lacivert var. dört yüz yetmiş dokuz lira.
Bu niye pahalı? Lacivert diye mi? Kir göstermez diye mi?
Evet.
Daha uzun süre giyersin.
Hemen altında siyahımız var. Bak gördün mü? Bak oradan. beş yüz gram.
Güzel para.
Güzel para.
Buralar böyle. Bir sürü çeşit var. İstediğinize gelirseniz alırsınız buralardan. <laughs> L C Waikiki kazansın, biz kazanalım. L C Waikiki'de sponsorluğu için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Uuu.
Gördüğünüz fiyatları hani gösterdik. Fiyatlar sizce uygun mu? Pahalı mı? Onu aşağıda belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Bizce hani Türkiye'nin bir tık üstünde gibi geldi bize.
Biraz ama.
Evet.
Muazzam bir fark yok. Biz pahalı, çok pahalı diye düşünmüştük ama galiba L C Waikiki biraz yakın fiyatları.
Böyle ha o da olabilir tabii ki. Markadan markaya da değişiyor olabilir dediği gibi. Yani siz yine aşağıda belirtin Türkiye fiyatlarını. Bakalım ne kadar fark var onu görmüş olalım.
Eğer görmek istediğiniz farklı mağazalar, giyim mağazaları varsa onları da aşağı yazabilirsiniz. Çekmeye çalışırız sizler için eğer varsa burada.
Bir de şöyle çeker misin? Şu el cebe girmiş bekliyor şurada. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Bak, bak efekt ekleyeyim mi sana bak?
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hadi görüşürüz.